Arkadaşlar 3-4-5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası Kimyasal Tepkimelerde Denge konusu orijinal sorular testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda X, Y, Z, T reaksiyonları verilmiş. Eşit molde X, Y, Z'den alınarak tepkime başlatılmış. Buna göre sabit sıcaklıkta dengeye gelindiğinde hangilerinin derişiminin eşit olması mümkün değildir diye bize sorulmuş. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. X, Y ile reaksiyona girdiğinde denge reaksiyonu Z ve 2T oluşuyor. Biz başlangıçta eşit molde alalım. Hepsinden N mol aldık. T'den hiç yok. Harcanan miktarı X mol olursa buradan da X mol harcanır. Buradan X mol oluşur. Buradan da 2X mol oluşur. Denge anında N eksi X, denge anında N eksi X, denge anında N artı X, denge anında 2X kadar vardır. Mol sayılarını bulduk denge anındaki. Şimdi öncüllerimizi inceleyelim. X ve Y'nin derişimleri gördüğünüz gibi aynıdır. Mol sayıları aynı. Sabit hacimli kapı olduğu için derişimleri de aynıdır. Y ve Z'nin derişimlerine baktığınız zaman gördüğünüz gibi derişimleri farklıdır. Aynı olması mümkün değildir. Z ile T'nin derişimlerine baktığımız zaman Z ile T'nin derişimlerine bakalım. N artı X eşittir 2X olursa eğer arkadaşlar aynı olursa derişimleri N eşittir X olur. N yerine de X yazdığımızda X eksi X eşittir 0 olur. Denge anında bir maddenin derişiminin 0 olması mümkün değildir. Dolayısıyla Z ile T'nin de derişimlerinin aynı olması mümkün değildir. X ile T'nin derişimleri aynı olabilir mi? Ona bakalım. N eksi X eşittir 2X dedik. Buradan da N eşittir 3X çıkar. Dolayısıyla X ve N değerleri bilinmediği için bunların derişimleri de aynı olabilir. Olamaz ifadesini aradığımız için doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuzda 1 litrelik bir kaba 2 mol hidrojen, 2 mol flor, X mol hidroflorik asit gazları konuluyor. Sistem dengeye geldiğinde kapta 10 mol gaz bulunduğuna göre dengedeki hidroflorik asit gazının derişimi kaç molardır? Hemen bakalım arkadaşlar. Hidrojen, flor ve hidroflorik asit dengemiz var. HF dengemiz ve bu dengedeki Kc sabitimiz 4. 2 mol hidrojenden, 2 mol flordan, X mol de buradan gazları koymuşuz. Dengeye geldiğinde toplam 10 mol bulunuyormuş. Arkadaşlar şuradan reaksiyonun bu tarafa doğru ilerlediğini kabul edersem bir kabulde bulunmam gerekiyor. Ne tarafa doğru ilerleyeceği hususunda tam bir fikrim yok. Çünkü mol sayıları aynı. Bu tarafa doğru ilerlediğini kabul edersem buradan eksi 2n kadar reaksiyona girerse buradan n kadar, buradan da n kadar oluşur. Dolayısıyla sonuçta arkadaşlar 10 mol gazımız olduğu için sistemde denge anında 2 artı n mol, 2 artı n mol, X eksi 2N mol vardır. Bunların hepsini topladığımızda toplam 10 mol gaza eşitmiş. Gördüğünüz gibi N değerleri birbirini götürecek. O zaman 4 artı X eşittir 10, X eşittir 6 sonucuna ulaşacağız arkadaşlar. X değerimiz 6. Şuradan 6 mol var. Şuradan 2 mol var. Şuradan da 2 mol var. Denge anında 6 eksi 2n kadar burada vardı. Denge anında 2 artı n kadar burada vardı. 2 artı n kadar da burada vardı. Denge sabitimiz 4. 4 eşittir 6 eksi 2n'in karesi bölü 2 artı n'in karesi şeklinde gerçekleşir. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak 2 eşittir 6 eksi 2n, o da eşittir 2 artı n çıkacaktı. 4 artı 2n eşittir 6 eksi 2n'den 4n eşittir 2, n eşittir 0,5 çıkar. Eğer bu reaksiyonun şu tarafa doğru yürüdüğünü kabul etseydik burada n eşittir eksi 0,5 çıkacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla doğru yapmışız. Bu tarafa doğru yürümüş. Şu anda işlemlerimiz doğru. Mol sayısı yerine 0,5 mol yazarsak 6 eksi 2 çarpı 0,5'ten 5 molar şeklinde buluruz. Doğru cevabımız 5 şıkkıdır. Arkadaşlar 3. sorumuzda H2X asidinin 15 gram bir miktar suda çözüldükten sonra hacmi su ile 250 mililitreye tamamlanıyor. Daha sonra bu örnekten 50 mililitre bir örnek alınıyor ve nötrleştirmek için 2 molar sodyum hidroksit çözeltisinden 25 mililitre gerektiği görülüyor. HX asidinin mol kütlesi nedir? Şimdi H2X'i nötrleştirmek için gereken sodyum hidroksitin molü belli arkadaşlar. Molarite ve hacim belli olduğu için. Buradan biz ne yapabiliriz? Na2X artı H2O formülünden 2 mol sodyum hidroksit, zaten OH ve hidrojenden de 2 mol sodyum hidroksitin kullanılacağı belli. Şuradan yazayım. 2 molar eşittir N bölü 0,025'ten N eşittir 0,05 mol çıkar. 0,05 mol ne var? Baz var. 0,05 mol. Bunu nötrleştirmek için gerekli olan asitin mol sayısı 0,025 moldür. 0,025 mollük asitimiz 50 mililitrelik çözelti içerisindeydi. Molaritesi eşittir 0,025 mol 50 mililitrelik 0,05. 0,05 buradan kaydımızda 2,5 bölü 5'ten 1 bölü 2'den 0,5 molarlık bir çözelti buluruz. Başlangıçtaki çözeltimiz 0,5 molarlık bir çözeltiymiş.
0,5 molarlık çözeltiden de 250 mililitre varmış. N bölü 0,25 dediğimiz zaman buradan N eşittir 0,125 mol buluruz arkadaşlar. Mol sayımız 0,125 mol, gram miktarımız 15 grammış. Dolayısıyla gram miktarımız 15 gram olduğuna göre molekül ağırlığı asitin ne kadar dediğimiz zaman şu 1 bölü 8 yapıyor. 8 çarpı 15'te 120 gram sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda oda koşullarında pH değeri 1 olan 4 litrelik sulu hidroklorik asit çözeltisine bir miktar kalsiyum metali ilave edildiğinde gerçekleşen tam verimli tepkime sonucu oluşan çözeltinin pH değeri 2 ölçülüyor. Buna göre ilave edilen kalsiyum artı 2 kalsiyum metali kaç gramdır? Kalsiyum metali hidroklorik asit ile reaksiyona girdiği zaman arkadaşlar kalsiyum klorür ve hidrojen gazı oluşturur. Hidroklorik asitten 2 mol kullanılır. pH değeri 2 olan sonuçta bir çözelti elde edildiğine göre şuradan yazayım. pH değeri 2 olan bir çözeltinin hidrojen artı 1 iyonu derişimi 10 üzeri eksi 2 molardır. Hidroklorik asitte bir tane hidrojen artı 2 iyonu artı 1 iyonu bulunduğuna göre o da 10 üzeri eksi 2 molardır. Çözeltinin hacmi de sonuçta 4. Çünkü kalsiyum metal atılıyor 4 litre. Buradan N eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol ne vardır arkadaşlar elimizde? Artan hidroklorik asit vardır ki pH'ı artan hidroklorik asit belirleyecektir. Bu artan hidroklorik asit. Şimdi bir de reaksiyona giren hidroklorik asitimize bakalım. pH değeri 1 olan 4 litrelik bir çözelti kullanmıştık. Yani tamamını bulabiliriz biz. pH değeri 1 olduğuna göre o zaman hidrojen artı 1 iyonunun derişimi 0,1 molar çıkar. Yine bu çözeltimiz 4 litrelik bir çözelti olduğu için mol sayısı 0,4 mol yapar. Yani başlangıçta hidroklorik asitten 40 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol varmış arkadaşlar. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol arttığına göre reaksiyona giren miktarımız 36 çarpı 10 üzeri eksi 2 moldür hidroklorik asitten. Hidroklorik asitten 36 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol reaksiyona girerse bunun yarısı kadar kalsiyum metali kullanılmıştır. Yani 0,18 mol kalsiyum metali kullanılmıştır. Bize kalsiyum metalinin gramı soruluyor. 0,18 mol kalsiyum metali gram miktarı bölü molekül ağırlığı 40 olduğuna göre 1,8 çarpı 4 o da 7,2 gram yapacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda kapalı sabit hacimli bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleştirilen, sabit hacimli bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleştirilen tepkimesinin dengede olduğu aşağıdakilerden hangisiyle kanıtlanamaz?
İleri ve geri tepkime hızının eşit olması reaksiyonun dengede olduğunu gösterir. Toplam gaz basıncının sabit kalması ile kanıtlanamaz. Çünkü sabit hacimli bir kap ve mol sayısı da değişmiyor arkadaşlar. Bakın 3 mol reaksiyona giriyor. 3 mol açığa çıkıyor. Katılar basınca etki etmeyecekler. Dolayısıyla mol sayısında bir değişiklik yok. Param varsa ne rahat dediğim zaman param varsa ne rahat. R değerim sabit, sıcaklık değerim sabit, hacim değerim sabit, mol sayısında bir değişiklik olmadığına göre toplam gaz basıncının sabit kalması da sistemin dengeye geldiğini göstermez. B şıkkıdır. Karbondioksit ve karbon monoksit gazlarının derişimlerinin sabit kalmasıyla da reaksiyon dengede olur. Çünkü derişimler denge anında değişmez. Gaz yoğunluğunun molekül ağırlıkları farklı olduğu için gaz yoğunluğunun değişmemesi de reaksiyonun dengede kaldığını, derişimlerle yoğunluk madde miktarını belirtir. Dolayısıyla dengede kaldığını gösterir. Toplam katı kütlesinin değişmemesi, katı kütlesi burada zamanla azalacak, burada zamanla artacak. Toplam katı kütlesi sabit kaldığında da reaksiyonun dengeye geldiğini anlarız. Altıncı sorumuzda 1 litrelik bir kapta 2 mol A, 4 mol B, 6 mol C gazları denklemine göre dengededir. A, 2 tane B eşittir 2 tane C. 2 mol A, 4 mol B, 6 mol C gazları dengededir. O zaman KC'mizi hemen hesaplayalım. 6'nın karesi bölü 4'ün karesi çarpı 2 dediğimiz zaman arkadaşlar KC değerimizi 9 bölü 8 olarak buluruz. Ne işe yarar bilemedim. Bakayım bir. Kaba tüm gazlardan ikişer mol eklenip hacmi 2 litreye çıkartılırsa hangileri doğru olur? Hepsinden ikişer mol ekledik. 6 mol, 8 mol yaptık. Ne tarafa doğru ilerleyeceğini şu anda kestiremedim. Kabın hacmini 2 litreye çıkartırsam da arkadaşlar molarite eşittir N bölü V'den hacim artınca toplam derişimlerin hepsi azalır. Derişimlerin hepsi azalacağı için sistem derişimleri artırma yönüne ilerleyecek. Yani mol sayısını artıracak. Hacimden dolayı bu tarafa doğru bir ilerleme gerçekleşti. Evet, bakalım. Hem ileri hem de geri tepkime hızı azalır ifadesi doğrudur. Çünkü derişimler azalıyor arkadaşlar. Derişimler azalınca hızlar azalır. Doğrudur bu ifademiz. Denge iki yönünde bozulur. Şimdi denge şurası bir yönü, şurası iki yönü. Hacimden dolayı iki yönünde bozuldu. Fakat A'nın molünü artırdık, bu tarafa doğru ilerledi. B'nin molünü artırdık, bu tarafa doğru ilerledi. C'nin molünü artırdık, bu tarafa doğru ilerledi. Dolayısıyla derişimden dolayı da bu tarafa doğru ilerledi. Tam olarak tepkimenin hangi yönde bozulup bozulmayacağı hususunda karar veremeyiz. Onun için bu ifade yanlıştır. Denge sabitinin sayısal değerini sadece sıcaklık etkiler. Onun için 3. öncül de yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda evet, ideal piston var şekildeki sistemde. Buna göre sabit sıcaklıkta piston bir miktar aşağı itilip sabitlenirse aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Bir miktar aşağı itilip sabitlenirse o zaman gazın sudaki çözünürlüğü artar. Dolayısıyla bu artacağı için dengede bu tarafa doğru ilerler. Evet. Yanlış olur diye sormuş. HX gazının sudaki çözünürlüğü artar. Doğrudur. Sulu çözeltisinin pH'i azalır. Reaksiyon bu tarafa doğru ilerlediği için hidrojen artı bir iyonun derişimi artar. Hidrojen artı bir iyonun derişimi artınca pH değeri de azalır. Bu ifade de doğrudur. HX asidinin suda iyonlaşma yüzdesi artar. HX asidi sanki daha fazla iyonlaşıyormuş gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Diyelim ki başlangıçta molar vardı. %1 iyonlaştı. Değil mi? Sonuçta ne oldu arkadaşlar? Piston aşağı doğru itildiği için şuradaki HX'in molaritesi de artmış oldu. Su içerisinde çözünen miktarı arttı. Yani burada molarite X kadar arttı ve sonuçta reaksiyon bu tarafa doğru ilerledi ve ondan dolayı da iyonlaşma yüzdesi yine aynı kalacaktır. Buradaki X artan miktar kadar iyonlaşacaktır. Ondan dolayı da iyonlaşma yüzdesi aynı kalacaktır. İyonlaşma yüzdesi artar ifadesi yanlıştır. HX'in mol sayısı artmadan eğer reaksiyonu biz ürünler tarafına doğru ilerletebilseydik o zaman HX'in iyonlaşma yüzdesini artırmış olacaktık. Cevabımız C şıkkı olur. İki tepkimede ürünler lehine ilerler. Gördüğünüz gibi yukarıda açıklamasını yaptık. İki tepkimede ürünler lehine ilerledi. Ka sabiti değişmez çünkü bir denge sabitidir. Yalnız sıcaklık değiştirir. 8. sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki kaplarda belirtilen koşullarda X katısı konularak denklemine göre sabit sıcaklıkta denge tepkimesinin kurulması sağlanıyor. Denge anında ikinci kaptaki katı miktarı birinci kaptakinin 3 katı olduğuna göre tepkimenin aynı sıcaklıkta denge sabitinin Kc'nin sayısal değeri nedir? Şimdi reaksiyonumuz X katısı, Y gazı ve Z gazı şeklinde gerçekleşiyor. Burada 1 mol X gazından mevcut. 1 mol X gazından mevcut. Birinci kap için ben şu anda yazıyorum. X kadar iyonlaşırsa arkadaşlar buradan X kadar X kadar oluşur. İkinci kapta 2 mol X gazından mevcut. Bunu molarite yapmam gerekiyor. 1 bölü evet neyse. Buradan da Y kadar iyonlaşırsa arkadaşlar Y mol Y mol oluşur. Y Y oluştu. Her iki taraftan.
Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bunlar mol sayılarıydı. Bunları birinci kabı 2'ye bölmem gerekiyor. Sıcaklık değiştirilmediği için Kc sabit. Birinci kap için Kc yazarsam x bölü 2'nin derişimi çarpı x bölü 2'nin derişimi yapar. İkinci kap için Kc yazarsam y çarpı y yapar. Buradan x kare eşittir 4y kare yapar. Buradan da x eşittir 2y yapar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi x 2y'ye eşit oldu. X değerimiz 2y'ye eşitmiş. Yani x yerine 2y yazabiliriz o zaman. X yerine 2y yazdık. Ne soruluyor bizden? Şu x yerine 2y yazdık. İkinci kaptaki katı miktarı, ikinci kaptaki birinci kaptakinin 3 katı oluyormuş. O zaman birinci kabı 3 ile çarpacağız. 1 çarpı 1 eksi 2y eşittir 2 eksi y'ye eşit olacak. 3 eksi 6y eşittir 2 eksi y'ye, 5y eşittir 1, y eşittir 0.2 sonucunu bulduk. Y değeri KC'miz zaten y kareydi arkadaşlar. 0.2'nin karesini alırsak şurada, yani 0.2 çarpı 0.2 dersek KC değerimizi 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak buluruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 9. sorumuzda 0,2 molar 300 ml kalsiyum hidroksit çözeltisinden 5 litre hava geçirildiğinde reaksiyonuna göre tepkime gerçekleşiyor. Çöken kalsiyum karbonat katısının süzülerek ayrıldığında geriye kalan kalsiyum hidroksit çözeltisi tam nötrleştirmek için 0,1 molar 400 ml HCl gerekiyor. Kalsiyum hidroksit çözeltisini tam nötrleştirmem gerekiyor HCl ile. Gördüğünüz gibi burada iki tane hidroksit, bu da bir tane hidrojen olduğu için şunun katsayısı 2 olması lazım tam nötrleştirmede. Şuradan molarite eşittir N bölü V'den mol sayısı 0,04 mol yapar. Asitin mol sayısı 0,04 mol ise burada bazın mol sayısı 0,02 moldür. Evet. Süzülerek ayrıldığında kalan kalsiyum hidroksitini tam nötrleştirmek için burada kalan kalsiyum hidroksitin mol sayısını bulmuş olduk çözelti ortamında. Evet. Başlangıçta da biliyoruz aslında biz kalsiyum hidroksitin mol sayısını. O da 0,2 molar N bölü 0,3'ten N eşittir 0,06 yapmış oldu. Bu da kalan olduğu için, artan olduğu için 0,02. O zaman reaksiyona giren miktarı 0,04'tür arkadaşlar kalsiyum hidroksitin. Buradan 0,04 mol reaksiyona girerse bize neyi soruyor? Karbondioksit gazının molaritesini. Buradan da 0,04 mol oluşacaktır. Oradan da karbondioksit gazının derişimi eşittir 0,04 bölü 5 yapar. Bu da arkadaşlar evet 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Evet. Bir sonraki sorumuzda 10. ve son soru. Şekildeki kapta buna göre bu sisteme iki tane denge reaksiyonu var. Bu sisteme katılarından hangileri ilave edilirse kalsiyum kromatın çözünürlüğü azalır. Bakalım. Birincide kalsiyum artı 2 iyonlarını artırıyoruz. Kalsiyum artı 2 iyonları artınca reaksiyon giren tarafına doğru ilerler. Kalsiyum kromatın çözünürlüğü azalır. İkincide sodyum kromat ilave ediyoruz. Yani Cr2O7 eksi iyonlarının derişimini artırıyoruz. O zaman bu reaksiyon giren tarafına doğru ilerler. Giren tarafına doğru ilerleyince kromat iyonu artar. Kromat iyonu artınca o zaman birinci reaksiyonda giren tarafına doğru ilerler ve kalsiyum kromatın çözünürlüğü azalır. 3'te potasyum hidroksit ilave ediyoruz. Potasyum hidroksit ortamdaki hidrojen iyonlarını kullanır. Hidrojen iyonlarının derişimi azalır. Hidrojen iyonlarının derişimi azalınca sistem hidrojen iyonu üretmeye başlar. Bu bağlamda Cr2O4 eksi 2 iyonlarının da derişimi artar. Artınca reaksiyon ürün tarafına doğru ilerler ve kalsiyum kromatın çözünürlüğü azalır. 1, 2, 3 E şıkkı doğru olur. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.